Geleneksel bir Şam tatlısı olan Şambali tatlısı yapacağım. İlk olarak su ve şekeri kaynatıp tatlının şerbetini hazırlıyorum. Derin bir kaba yoğurt ve toz şeker koyup karıştırıyorum. İçerisine irmik ilave edip karıştırmaya devam ediyorum. Ardından kabartma tozu ve karbonat ekliyorum. Birkaç damla limon damlatıp karıştırmaya devam ediyorum. Hazırladığım hamuru fırın tepsisine alıp güzelce yayıyorum. Üzerine fıstıkları yerleştirdikten sonra yüz yetmiş derecede yirmi beş dakika pişiriyorum. Pişen tatlıya soğuk şerbet döküyorum. Şambali tatlısı servise hazır. Afiyet olsun.